Bu iktidar için olduğu gibi muhalefet için de zorunluluk. Bu talebin yapılmasına ihtiyaç var. Yani Türkiye'de bu talebin bile yapılmamış olması üzüntü verici.
Şimdi yarın.
Yani böyle bir konuyu derhal parlamento e, bir araya gelmeli ve e,
Akşam, akşama akşam
konuşmalıdır, karara bağlamalıdır.
Tamam.
Bunlar önemli bakın arkadaşlar. Siz tezgahı topladınız gerçi ama <laughs> bu arada e, Neriman son sorusuyla e, şey yaptı. Parlamento Suriye konusunda e, derhal toplanmalıdır. Bu konuyu müzakere etmelidir. Hükümet parlamentoyu bilgilendirmelidir. Parlamentoda müzakere yapılmalı ve parlamentoda e, bu konuda e, yeni bir karar alınmalıdır. E, bu olmadan e, Başbakanın e, e, günlük e, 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 duygularına, e, anlayışına, e, değerlendirmelerine göre bu konuda Türkiye'nin e, savaş dahil her şeyi e, kabul eder noktada e, politika götürmesi e, kabul edilemez.